Avrupa'nın 3 numaralı kulüpler kupası olan UEFA Konferans Ligi futbol severler için hala daha tartışma konusuyken, kimileri bu turnuvanın nispeten daha küçük takımların mücadelesini barındırdığı için çok zevkli olduğunu, kimileri ise kupanın hiçbir değerinin olmadığını, tamamen gereksiz olduğunu düşünüyor. Ki başlangıçta daha mütevazı takımların öne çıkması amacıyla kurulduğu söylenen turnuvanın gün geçtikçe amacından sapmaya başladığı da gözler önünde. Çünkü tıpkı 1 ve 2 numaralı kupada olduğu gibi Top 5 lig takımları bu turnuvaya da hegemonya kurmaya başladılar. Peki Konferans Ligi aslında asıl amacından nasıl uzaklaştı? Proje başarısız oldu denebilir mi? Gelin tüm bu soruların yanıtlarına hep birlikte bakalım. Videoya geçmeden önce bu tarz içerikler, analizler ve hikayeler için 2 saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı, videoya hype vermeyi unutmayalım. Futbol, oyun kuralları, ulusal ve uluslararası müsabakaların yapısı konusunda oldukça tutucu bir spor. Her ne kadar format değişikliklerine sık sık rastlasak da özellikle Avrupa'da son yıllarda bu oyundaki en büyük yenilik UEFA Konferans Ligi oldu. 2018 yılında UEFA Başkanı Ceferin'in daha az bilinen ülkelerin daha fazla kulübün turnuvalara katılması amacıyla kurulduğunu açıkladığı Konferans Ligi'nin esas ismi başlangıçta UEFA Avrupa Ligi 2 olarak düşünülse de zamanla yönetim içerisinden gelen tepkiler sonrasında 2021 yılında son halini almıştı. Yeni kupa UEFA Kupa Galipleri Kupası, UEFA Intertoto Kupası derken 2008 yılından sonra ilk defa 3 Avrupa Kupası olması anlamını taşıyordu. Konferans Ligi'nin kuruluş gayeleri ise şunlardı. 1 ve 2 numaralı kupaya nadiren katılabilen kulüplerin düzenli olarak Avrupa'da boy gösterebilmesi, Avrupa kulüplerinin arasında gelirlerin daha adil dağıtılabilmesi ve son olarak Avrupa'nın zayıf liglerinin kalitesini bir nebze olarak da arttırabilmek. Ancak bunlar sadece pozitif beklentilerdi. Çünkü bardağın diğer tarafından baktığımızda UEFA Başkanı Ceferin bir nevi küçük kulüplere pastayı bölmeyeceğiz, siz en alt kademede kendi halinizde takılın diyordu. 2021-22 sezonuyla startı verilen turnuvada başlangıçla beraber birçok sürpriz ekip ve başarı hikayesi gördük. İlk sezonun şampiyonu Serie A ekibi Roma olmuş, uzun zamandır Avrupa'da en üst seviyeleri görmeyen Feyenoord ise finale kadar yükselmişti. Yine finalin haricinde Ermenistan, Estonya, Cebelitarık, Slovenya, Kazakistan gibi nispeten futbol kültürünün zayıf olduğu ülke takımlarını da grup aşamasında ilk kez görürken bu ülkelerin takımları kendilerini büyük takımlara karşı deneyebilmişlerdi. Üstelik ilk sezon sürpriz bir Tottenham elenmesi de görmüştük gruplarda. Ancak ilk sezondan sonra Konferans Ligi'nde ikinci sezon itibariyle kısmi bir düşüş başladı. Çünkü turnuvaya 5 büyük lig takımları ekstra anlam yüklediler. Ki 2023 yılında o sezon rakiplerinden kadro değeri olarak açık ara üstün olan West Ham şampiyonluk yaşarken finalde de bir diğer favori takım olan Fiorentina'yı yendi. Ki ilk iki sezonda Roma'nın West Ham'ın bu kupayı kazanması Konferans Ligi'nin artık sadece hazırlık ya da küçük takımlar için olan turnuva gibi görülmemesine neden oldu.
Diğer sezonda da bir diğer İngiliz takımı olan Aston Villa turnuvanın favorisiyken yarı finalde turnuvaya veda etti. O sezon finalde yine bir İtalyan varken Olympiakos sürpriz taraftı. Yunan temsilcisi 2023-24 sezonunda kupayı müzesine götürürken Konferans Ligi belki de ilk defa amacına uygun bir şekilde şampiyon yaratmıştı. Geçtiğimiz sene ise Konferans Ligi'nin en tahmin edilebilir sezonuydu. Her ne kadar sezon içerisinde Celje, Polonya takımları, Pafos, Djurgården sürprizleri görsek de turnuvanın kazananı ilk günden bu yana neredeyse tüm maçları yedek takımıyla oynayan, elini kolunu sallayarak finale gelen Chelsea olmuştu. Ama problem şuydu. Geçtiğimiz sene yarı finaldeki 4 takımdan 3'ü büyük 5 ligdendi. Yani turnuva esas amacı olan küçük ülke takımlarının kendilerini gösterdikleri yer olayından uzaklaşmıştı. Ki sadece geçen sene de değil, geçtiğimiz yıllarda da durum pek farklı olmadı Konferans Ligi'nde. Senaryo aynı iken bu durum büyük bir problem olabilirdi. UEFA Konferans Ligi olumlu ve olumsuz birçok durumu barındırıyor içerisinde. Ancak özellikle son birkaç senedir olumsuz durumların daha ağır bastığını söylemek asla yanlış olmayacaktır. Önce olumlu durumlardan bahsedelim. Mesela turnuva Temmuz ayıyla başlayan ön eleme turlarından itibaren Avrupa'nın her yerinden niş maçlara ve yarı amatör futbola şahit oluyor. Faroe Adaları, San Marino, Arnavutluk, Karadağ, her neresi olursa olsun o ülkelerin takımlarının taraftarları seviyesi düşük de olsa Avrupa maçları izliyorlar. Bu durum ilgi çekici. Ancak bir noktaya kadar. Çünkü transfer sezonunda maçların olmadığı dönemde o takımları izlemek büyük bir keyif verse de sezon başladıktan sonra aynı takımları izlemek eziyet gibi gelebilir. Böyle takımlar zaten kalite konusunda ciddi problemli olan bir turnuvaya dahil olurlarsa izlenmeleri düşürebilirler. Bu seneden örnek verelim. İkinci hafta oynanacak maçlara bakalım. Lig aşamasında Kosova temsilcisi Drita ile Güney Kıbrıs temsilcisi Omonia arasında oynanacak ya da Kuzey Makedonya temsilcisi Şikenderya ile İrlanda temsilcisi Shelbourne arasında oynanacak maç yerel izleyici haricinde ne kadar ilgi çekici olabilir? İki ucu da keskin. Ancak turnuvanın bu eleştirilere rağmen Vieira'nın Celje'si gibi en baştan başlayıp çeyrek finale giden bir peri masalına da şahit olduğunu söyleyelim. Faroe Adaları, Malta, Ermenistan, Cebeli Tarık, Galler ve Kuzey İrlanda takımları ilk defa bu turnuva sayesinde grup aşamasında oynayabildiler. Bu durum ülkeler adına oldukça olumlu. Ama bu küçük ülkelerin takımları haricinde günümüzde turnuvanın en büyük problemi büyük beşlik. Çünkü hem finansal hem de sportif olarak hiçbir takım onların yanına dahi yaklaşamıyor. Bu da doğal olarak o ülkelerin temsilcilerinin turnuva başında doğal favori olarak görülmesine neden oluyor. Zaten 5 büyük ligin temsilcileri kupada tamamen baskın. Son 4 konferans ligi finaline baktığımızda 2022 finali Roma Feyenoord, 2023 finali Fiorentina West Ham, 2024 finali Olympiakos Fiorentina, en son final ise Chelsea Real Betis. Finallerdeki 8 takımdan 6'sı büyük 5 lig takımı ve kupayı da 3 kere onların temsilcileri kazanmış. Yani bu da demek oluyor ki büyük lig temsilcileri turnuvayı ciddiye alırlarsa yarı final, final oynamaları işten bile değil. Üstelik yerel ligdeki durumları fark etmeksizin. Mesela Roma, West Ham ve Chelsea kendi ülkesinde şampiyonluğa oynayamıyorken kupayı kazanmıştı. Bu duruma istisna olan tek takım Olympiakos. Bir de son şampiyonun seviyesinin ne kadar yüksek olduğunu belirteyim. Düşünün, son konferans ligi şampiyonu Chelsea, son Şampiyonlar Ligi şampiyonu Paris Saint-Germain'i yenerek dünya şampiyonu oldu. Yani böyle bir takımın bu kupada işinin olmaması gerekiyordu.
Bunun yanı sıra turnuvadaki vasat ya da orta ölçekli bir takımın büyük takımlarla eşleştiği durumlarda hiçbir şansı yok. Konferans Ligi başladığından bu yana bu duruma ters olarak sadece iki örnek yaşanmış. Birisi 2023-24 sezonunda Belçika temsilcisi Kulüp Brugge'un La Liga temsilcisi Osasuna'yı, diğeri ise geçtiğimiz sene Yunanistan temsilcisi Panathinaikos'un Fransız temsilcisi Lens'e elemesi. Yani büyük 5 lig temsilcilerine turnuvada kimse dur diyemiyor. İşte bu durumda turnuvanın ne kadar amacına uygun olduğunu sorgulatıyor. Bu sezonda takım kalitelerine baktığımızda yine ve yeniden 5 büyük ligin baskın olacağını söylememiz yanlış olmaz. Bu sezon belki de Konferans Ligi tarihinin en kalitesiz sezonu olabilir. Çünkü 36 takım arasından elle tutulur sadece Fiorentina, AZ Alkmaar, Shakhtar, Crystal Palace, Mainz ve Strasbourg'u sayabiliyoruz. Üstelik bu 6 takımın 4'ü top 5 lig takımı. İspanya Ligi'nin temsilcisi olan, nispeten zayıf gözüken Rayo Vallecano'nun bile yarı final, final oynaması şaşırtıcı olmayacaktır. Kalan takımların seviyesi ise bu takımlara göre bir hayli sönük. Düşünün, bu yıl katılımcı 18 takımın UEFA puanı 10.000'in altındayken bu sayı Avrupa Ligi'nde sadece 1. Fiorentina, Strasbourg, Shakhtar ve Crystal Palace'ın yarı finale kalması, Fiorentina ve Crystal Palace'ın final oynaması, kupayı ise Crystal Palace'ın kazanması asla sürpriz olmayacak. Ancak umalım ki bizim tek temsilcimiz olan Samsunspor kupada sonuna kadar gidebilsin. Ki kadro kalitesiyle bu sürprizi yapabilecek güce sahipler. Kupanın küçümsenmesi durumuna da değinelim. Her ne kadar amacından sapmış gibi gözükse de Konferans Ligi hala da Avrupa'nın 3 numaralı kupası. Özellikle İngilizlerin başta olduğu birçok taraftar grubu turnuvayı küçümserken bazı taraftar bu lig için şu Fiorentina'nın finalde kaybettiği turnuva mı yorumları yapıyor. Bunun yanı sıra bazı kulüplerin de burada oynamaya pek sıcak bakmadığını söyleyelim. Mesela İtalyan devi Juventus 2023-24 sezonunda kupaya katılım hakkı elde etmesine rağmen turnuvaya katılmayacağını, hakkını Fiorentina'ya devrettiğini açıklamıştı. Yine bunun haricinde geçtiğimiz sene Chelsea'nin de kupaya katılmayacağı söylentileri olmuş. Ancak Maviler günün sonunda kupaya katılmış ve kazanmışlardı. Bizim ülkemizde ise taraftarlar Konferans Ligi olarak küçümsüyorlar turnuvayı. Ancak Fenerbahçe'nin çeyrek finali dışında hiçbir başarımız yok küçümsediğimiz Konferans Ligi'nde. Sivasspor, Trabzonspor, Başakşehir ve Fenerbahçe bu turnuvada eleme turlarını görmeyi başarırlarken Beşiktaş ise grup aşamasını geçemedi. Ancak bu başarısızlığımızın haricinde turnuvanın kuruluş amacı tam da bizim ligler içindi. Mesela bunu erkenden fark eden Polonya futbolda Konferans Ligi'nin en çok ekmeğini yiyen ülkelerden. Turnuvada alacağınız galibiyetin katsayısı UEFA Avrupa Ligi'ndeki galibiyetle eşdeğer. Yani aynı puanları alıyorsunuz. Bu yüzden de belki stratejik, belki de bilinçsiz olarak tüm Polonya takımları bu yıl Konferans Ligi'ne dizildiler. Lech Poznan, Rakow, Jagiellonia, Legia Varşova gibi Polonya takımlarının hepsi bu yıl Konferans Ligi'nde iyi puan toplayacaklardır. Geçtiğimiz yıllarda da topladılar. Zaten şöyle bir örnek vereyim. Polonya futbolu Konferans Ligi öncesinde UEFA ülkeler sıralamasında 30. sırada bulunuyorken şu anda 13. sırada. Kısa sürede Şampiyonlar Ligi'ne direkt bir takım gönderecek seviyeye gelmeleri şaşırtıcı olmayacak. Yine kısa sürede Konferans Ligi'nin katsayı olayının da değişmesi kesin gibi. Keşke bizim takımlarımız da zaman geçmeden aynı hassasiyeti gösterebilselerdi.
Üstelik bunun haricinde dağıtılan ödüller de var. Evet, 1 ve 2 numaralı kupa kadar tatmin edici değil ödüller. Şampiyonlar Ligi 2 milyar euro, Avrupa Ligi 465 milyon euro, Konferans Ligi ise 235 milyon euro ödül dağıtıyor. Asıl farklar ise son 16 turundan sonra. Burada Avrupa Ligi konferansı katlamaya başlıyor. Geçtiğimiz yıl Şampiyonlar Ligi şampiyonu Paris Saint Germain Şampiyonlar Ligi'nden 140 milyon euroya yakın ödül alırken Tottenham Avrupa Ligi'nden 36 milyon euro, Chelsea ise Konferans Ligi'nden 22 milyon euro gibi bir ödül aldı. Ancak rakamlar sizi yanıltmasın. Çünkü İngiliz takımlar ekstra bonus aldılar. Yani normal şartlarda %10 civarında daha az gelir elde edeceklerdi. Yani Konferans Ligi aşırı değersiz değil, ancak amacından sapmış bir turnuva. Bu işten en karlı çıkan organizasyon UEFA Avrupa Ligi oldu. Çünkü Avrupa Ligi artık Şampiyonlar Ligi seviyesine çok yakın olan, oraya katılmayı başaramayan takımların bir ligi oldu. Sonuç olarak başlangıçta daha küçük takımların mücadelesi şeklinde geçmesi beklenen turnuva, günümüzde senaryosu belli olan, sonunda büyüklerin kazandığı bir kupa olmuş durumda. 4 yıldır uygulanan Konferans Ligi belli zamanlarda heyecan verse de asla daha Avrupa futboluna katkı sağlayamadı. Takım kalitesi, büyüklerin olması, sonunun belli olması ya da ne dersek diyelim, beklenen etkiyi yapamadı Konferans Ligi. Orası sadece üst düzey turnuvalara katılmaya hak kazanamayan köklü kulüplere bir şeyler kazandırırken daha küçük kulüpler hala daha küçük kalmaya devam ediyor. Avrupa futbolu sadece zengin kulüplerden ibaret değil, ancak herkes olması gerektiği yerde olmalı. Yani bu kupanın sadece Avrupa Ligi'ne direkt katılım dışında başka bir anlamı olmalı. Geçmişte 64 takımla düzenlenen UEFA turnuvaları şu anda 108 takımla düzenleniyor. Böyle bir durumda da kalite düşüşüne şaşmamalı. Konferans Ligi marka değeri için de ciddi bir problem. Çözüm önerisi şu olabilir. Konferans Ligi'nin yeniden yapılandırılarak Büyük 5 Ligi'ndeki kulüplerin katılmaması ve Avrupa'nın diğer ülkelerine daha fazla açık hale gelmesi. Bu durumda Portekiz, Hollanda, Yunanistan, İskoçya ve diğer ülke kulüpleri bu kupada daha fazla parlayabilirler. Kupa belki o zaman daha fazla amacına uygun hizmet eder. Yine bunun yanı sıra Konferans Ligi'ni kazanan takıma Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım hakkı verilmesi, yarı final oynayan tüm takımlara UEFA Avrupa Ligi bileti verilmesi turnuvayı daha ilgi çekici hale getirecektir. Ki UEFA'nın bu turnuva ile ilgili şöyle bir düşüncesinin olduğu da söyleniyor. Konferans Ligi'ni rafa kaldırarak UEFA Avrupa Ligi'nin iki aşamalı bir lig haline gelmesi. Sonuç olarak UEFA'nın 3 numaralı kupası hala daha tartışma konusu. Gelecek Konferans Ligi için şu anki durumlarla pek parlak değil. Peki siz Konferans Ligi hakkında ne düşünüyorsunuz? Turnuvayı iyileştirmek için neler yapılmalı? Hepinizin yorumlarını bekliyorum.